Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir takipçimin hesabına kanunsuz alıyorum. Çekilişi kazandı. Doğru elması tahmin etti. Daha yirmi dört kişiye daha kanunsuz alacağız arkadaşlar. Video buraya kadar izleyip kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Çekiliş hala devam ediyor. Herkese kanunsuz alıyoruz ve basmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şu an bir miktar elmas yükledim ve kaç elmas harcadığımı doğru tahmin eden dört kişiye de kanunsuz alacağım. yirmi kişiye de çekilişe katılan kişiye de kanunsuz alacağım. Yorumlara katılıyorum yazıp video like atıp kanala abone olmanız yeterlidir. Devam edelim şöyle. Full çabuk seçim yapalım arkadaşlar. Bu arada ismi niye sansürledin diye merak eden varsa arkadaşlar kendim konuştum, iltibat halindeydim Instagram'da. Kendisi istedi. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar kaç elmas harcadığımı hesaplayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Çanta diyor şöyle dört seçim on hadi. Ya çıkacağı yok bunun, hepsini eledim. Videodan önce arkadaş zaten iki tane basmış. Kaç elmas? bin iki yüz elmas mı ne harcamış? Ben de bir tane çıkarttım şimdi. Ben hala devam ediyorum. Devam edelim böyle. Evet arkadaşlar. Kanunsuzun çıkacağı yok. Ona kanunsuzdu lan o daha yeni. Kanunsuzlar dibinde kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de ödüllerden yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone olup. Oğlum alacağım seni, kafaya taktım. Hadi bakayım. Hadi bir tane daha zar at. Hadi bir tane daha atsam var ya alacağım da. Atmıyor ya ipne ol ipne. Hadi. Kasa on iki gönder. kırk ikiye gönder. Çekme hakkı. Hep atölye fişi veriyor. İşimiz dışımız atölye fişi oldu. Garena batırdın beni Garena. Batırdın beni Garena. Hadi çevir. Ben bir tane yedi artı üç atölye almıştım bu fişlerle ya. Neyse arkadaşlar bunun çıkacağı yok. Ben biraz daha karta bakiye yükleyeyim en iyisi. <laughs> Hadi ya of, dibinde kalıyor var ya, o çantanın dibinde kaldı ya. <laughs> Hadi ya çık. Bak lütfen çabuk çık. Daha bir sürü kişinin hesabına elmas yükleyeceğim. Hadi çık ya. Evet arkadaşlar kanunsuz aldık an itibariyle. Sonda çıkarttık kanunsuzu. Sonda zar attı, videoda kesilmişti. Ben biraz küfürler ettim arkadaşlar. Kötü kelimeler söyledim, o yüzden kestim videoyu orada. Dediğim gibi siz de yararlanabilirsiniz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz cansınız.